Tabii öncelikle turizm beklentilerimiz bu ayların en önemli aylar olduğunu düşünürsek, direkt uçuşlarında İran üzerinden ve Irak üzerinden gelen direkt uçuşlar, Körfez uçuşları olduğunu da düşünürsek, birçok uçağın iptaline ve tabii ki bunun da sonucunda otellerdeki rezervasyonun iptaline neden oldu. Birçok otelimize bu mahrumiyeti yaşadık. Tabii şimdi bugün itibariyle bir barış süreci ve tekrardan hava alanından açılmasından dolayı tekrardan başlayacak ama bir zaman kaybımız oldu. Bu süreci bir şekilde toparlamamız gerekiyor. Tabii beklentiler genelde turizm işletmeleri ve otellerdeki beklenti ya da bölgedeki esnafın, ticarethanelerin beklentisi gelen turistin en hareketli olduğu Temmuz ayları, Haziran'ın sonu Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarıydı. Şimdi Temmuz'un 15'ine kadar da bazı yine dönüşlerde kaybımlarımız olacaktır. İnşallah bugün itibariyle tekrardan barış oturur ve onun sonucunda da tekrardan bölgemize turistler gelmeye başlar. Özellikle turist derken de tabii Körfez ülkesindeki turistleri bahsediyoruz. Çünkü biliyorsunuz Trabzon'un şu anda en dinamik, en hareketli ve en potansiyeli Körfez'den gelen turistler. Vesileyle de bunun tabii bizim için sevindirici oldu. Tabii savaş hiçbir zaman bölgemizin dört tarafında savaş olması ekonomik olarak da farklı noktalarda Türkiye'yi de etkiliyor. Tabii diğer hemen gördüğünüz varil, petrol varil fiyatı bir anda yükselmeye geçti. İşte akaryakıt fiyatları 50'nin üzerine çıktı. Bir anda her şey değişiyor. Barışın sonucunda tabii bir gerileme olacaktır. Şu anda tamamen yansımadı ama bunu göreceğiz. Savaşın etkileri çok büyük. Yani nereden desek Türkiye'nin de son yıllardaki şanssızlığı diyelim. Ukrayna-Rusya savaşı arkasından işte Suriye'deki gerilim, İsrail'in Gazze'de yaptıkları ve en sonunda da İsrail'in İran'a bomba bırakıp ve işte bunun sonucunda bir savaş ortamının oluşması en çok bizi etkiliyor. Bundan da hem üyelerimiz hem bizler çok mağdur olduk. Şimdi tabii ki burada şimdi Körfez'den gelen turistler bu arada bir ara verildi. Çünkü sürekli otellerle birlikte tekrar temas halindeyiz. Görüşüyoruz bu rezervasyon iptalleri falan. Ama şu anda yavaş yavaş artık geri dönüş olacak diye düşünüyorum. Daha piyasayı bu konuyla ilgili bir çalışma yapmadık. Akabinde tabii bunun sonucunda gelen insanlar restoranlarda, alışveriş yerlerinde alışverişlerini yapacak. Bu bizim beklentimiz. Bir de şöyle bir durum var. Her zaman söylüyoruz. Hep üretmemiz lazım. Yani sanayi yüzden Çok önemli olduğunu söylüyoruz. Çünkü sanayi olunca sürekli üretim ve insanların istihdam yapacağı alanların sürekli kalacağını düşünürsek ne kadar önemli olduğu bir daha ortaya çıkmış oldu. Ama turizm işte bir bakıyorsun, bir savaşta bir bakıyorsun ki oteller boş kalıyor. İnsanlar burada bir sorun yaşayabiliyor. Çok farklı bir sepetteki yumurta çeşitlerini artırmak lazım. Sepetteki ürün çeşitlerini artırmak lazım. Yoksa bunu böyle bir ürüne ya da birkaç ürüne bağlarsak herhangi bir olumsuzluk sonucunda oradaki insanlar, ticaretçiler, iş insanları sıkıntı yaşayabiliyorlar.